Rusya'da yaşayan ve her ikisi de on iki yaşında olan çocuk model ve ritmik jimnastikçi iki kız internet üzerinden katıldıkları ölüm grubunun verdiği görev üzerine on yedi katlı bir binanın tepesinden atlayarak intihar ettiler. Rusya'da yaşayan on iki yaşındaki çocuk model Varvara Vlasova ve sınıf arkadaşı olan ritmik jimnastikçi Valeria, Harry Potter temalı çevrimiçi bir ölüm grubuna katıldıklarını belirtildi. Verilen görevde üzerine iki kız çocuğu Rusya'nın güneybatısındaki Samara şehrinde on yedi katlı bir binanın tepesinden atlamadan önce video çektiler. Belirli görevlerin yapıldığı gruba katılan kız çocuklarının ailesi bu grubun Harry Potter ile ilişkisinden dolayı zararsız olduğunu düşündüklerini söyledi. Rusya'daki Pro Gorod gazetesi kızların buna hazırlandıklarını ve dokuz Şubat'ı işaret ederek sınıf arkadaşlarıyla vedalaştıklarını belirtti. Kızların ayrıca popüler Japon manga dizisi Death Note izledikleri de aktarıldı. Rusya'da son yıllarda bu tarz çevrimiçi gruplarla bağlantılı olduğu düşünülen birçok çocuk ve genç intiharlar yaşandı. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolla desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.